Bir gün Esved bin Rebiya radıyallahu an Efendimizin yanına gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz der ki, kardeş niçin geldin? Gelme sebebin nedir deyince der ki, Ci'tu ileyke li aktaribe bi sohbetike ilallah. Ya Resulallah, ben senin yanına senin sohbetinle Allah'a yakınlaşmak için geldim. Senin bize söyleyeceğin sözlerle, senin ortamında, meclisinde bulunmakla, seninle göz göze gelmek, seninle diz dize oturmak, Ya Resulallah sana yakın olmam, buraya gelmemdeki maksat senin sohbetinin bereketiyle Allah'a yaklaşmaya geldim. Efendimizin hoşuna gitti. Dedi ki ismin ne senin? Dedi ki Esved bin Rebi'a. Rebia'nın oğlu Esved. Esved siyah demek. Efendimiz dedi ki Resulullah Aleyhisselam, senin ismin Mukterib olsun dedi. Çünkü o dedi ya li aktaribe, Allah'a yakınlaşmak için geldim. Dedi bundan sonra senin adın Esved değil Mukterib olsun. Yaklaşıcı ve yaklaştırıcı. Böyle bazı isimleri değiştirirdi.